Samipaşazade Sezai bin sekiz yüz altmışta İstanbul'da doğdu. Gazeteci ve yazardır. Sergüzeşt adlı romanı ve Küçük Şeyler adlı öyküsüyle Türk Edebiyatı'na önemli eserler vermiş bir yazarımızdır. bin sekiz yüz altmış yılında İstanbul'da doğan Samipaşazade Sezai, devrin ileri gelen isimlerinden Abdurrahman Sami Paşa'nın oğluydu. Babasının konağında özel eğitim gördü. yirmi yaşına kadar edebiyat konusunda eğitim aldı. bin sekiz yüz seksen yılında ağabeyi Suphi Paşa'nın başında olduğu Evkaf Nezareti Mektubi Kalemi'nde memur olarak işe başladı. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Kamer adlı gazetede söylev türündeki ilk yazıları yayımlandı ve bu suretle adını duyurdu. Ardından bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında üç perdelik oyunu olan Şir kitap olarak basıldı. Babasının ölümünden sonra Londra elçiliğine atanarak ikinci katiplik görevine atandı. dört yıl İngiltere'de kaldı, İngiliz ve Fransız edebiyatı konusunda kendini geliştirdi. Ardından elçilikteki işinden istifa ederek İstanbul'a döndü ve İstişare Odası'nda memur olarak çalışmaya başladı. bin sekiz yüz seksen beş ila bin dokuz yüz bir yılları arasında bu görevine devam ederken bir yandan da edebiyat eğitimine devam etti. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ilk romanı Sergüzeşt'i yazdıktan sonra göz hapsine alındığını düşünerek bin dokuz yüz bir yılında Paris'e gitti ve burada Jön Türklere katıldı. bin dokuz yüz sekiz yılında meşrutiyet ilan edilene kadar burada kaldı. Bu süre zarfında İttihat ve Terakki'nin Paris merkezinde görev aldı. İttihat ve Terakki'nin yayın organı olan Şurayı Ümmet gazetesinde yazarlık yaptı. Yazdığı yazılar ikinci Abdülhamid'in rejimini eleştiren yazılar oldu. bin dokuz yüz sekiz yılında İstanbul'a döndükten sonra ertesi yıl Madrid Büyükelçiliğine atanarak oraya gönderildi. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından sonra Madrid'den ayrılarak İsviçre'ye geçti. Savaşın bitmesinden sonra bin dokuz yüz yirmi bir yılında emekli olarak İstanbul'a döndü. Yaşamının son yıllarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla kendisine Hidamat-ı Vataniye tertibinden maaş bağlandı. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'da vefat etti. İlk ve onu üne kavuşturan romanı Sergüzeşt, Türk Edebiyatı'nın önemli eserleri arasında sayılıyor. Namık Kemal ve Abdülhak Hamit Tarhan gibi yazarların etkisinde kalmış, Batı edebiyatına yönelmiştir. Alphonse Daudet'ten esinlenerek yazdığı kısa öykülerle batılı anlamda ilk gerçekçi ürünleri vermiştir. Samipaşazade Sezai'nin beş tane eseri bulunmakta. Bunlardan ilki Sergüzeşt, sonra Küçük Şeyler, sonra Şir yani aslan anlamına gelen tiyatro oyunu, Rumuzul Edep ve İclal adında beş tane eseri bulunmaktadır.